Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, Game Master kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Guns of Boom'un birinci bölümüne karşınızdayız. Yanımda Alperen var. Alperen hoş geldin.
Hoş bulduk.
Size ilk önce e, oyunu tanıtacağız. Alperen e, görevleri falan var. Görevler var hatta.
Görevler işte mesela beş savaş kazan falan var.
Görevleri yaptığınızda da
Bu görevlerde zaten ben biraz ileriyim oyunda, on beş level.
gö- görevleri yaptığınızda sandıklar çıkıyor.
Bayağıdır oynuyorum.
Sandıklardan da o elindeki silahlar ve zırhlar çıkıyor.
Sandıkları buradan da alabilirsiniz altın karşılığında. Benim kırk üç altınım var mesela. Şuradan bir tane sandık alalım. dokuzluk. Mesela bu sandığı böyle açarak içinden şablonlar falan çıkıyor sandığın. Mesela bu üç şey çıktı bizde. Şuradan cephanelikten silahlar var.
Kask falan. Silahların
Böyle benim silahlarım böyle.
otomatik falan.
Efsane, alay bozan, giyotin, ölüm tüccarı.
Ekipmanları falan bastığınızda da böyle e, ekipmanlarınız var. Zırhlarınız falan.
Kask falan. Altta da şurada mesela panter için yirmi şablon gerekli. Benim henüz beş şablonum var. Onu almak için.
Sen savaş yapalım Alperen, savaş.
on beş şablon daha biriktirmem gerekli. Şimdi savaşa giriyoruz. Meksika kilisede yapacağız bugün takım savaşı. Oyun yeni bir oyun ama yani herkese tavsiye ederim gerçekten. Biz çok eğleniyoruz burada. Arkadaşlarla da beraber oynuyoruz. Ama arkadaşlarınla oyna gibi şeyler.
E, güncellemeden sonra gelecek, yani ileride gelecek.
Evet.
Şimdi yok.
Daha gelmedi. Oyun yeni.
Oyun yeni olduğu için
Bayağı. Evet.
Alperen'e taktikler verelim.
Oo, iyi attım orada.
Kase attım.
Aynen. Öl lan. Helal. İkili öldür.
Hiç üçlü öldür yaptın mı Alperen? Ben ikili öldür yaptım da üçlü öldür zor.
İkili üçlü zor ya. Allah belanı, nereden geldi lan?
Oha, nasıl <laughs> nerede geldi lan? Giyotin.
Alay bozan falan mesela böyle silahlar e, pompalı gibi, benimki otomatik. Aha, çok iyisin kardeşim.
Öyle bıçak yap. Geçen yakından bıçak yap. Bıçak da atabilirsin.
Üstüm sarıydı ya, nasıl olsa canım gitmiyor. Gel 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 gel. Adam ol, katledildi.
Bıçak attı Alper'e. <laughs>
Gidelim. Oyunun sonunda skor tablosunu bir göz atacağız.
Görürsünüz arkadaşlar. Unutmayın arkadaşlar.
Game Master kanalına.
Abone olursanız seviniriz.
Evet. Ya bu videonun ilerleri zamanlarda gelecek.
Daha yeni kanalımız.
Metin iki falan çekmeyi düşünüyoruz.
Çekeceğiz. Clash of Clans çekeceğiz.
Evet. Allah belanı verme. Şöyle bir can basak.
Aynen.
Nerede o?
Atla atla atla.
Altta mı? Dur bakayım şunu bir alak da.
Atla atla.
Hadi be.
Kafana verdi efsaneli.
üç yüz yirmi beş. Efsane iyi değil aslında. Ya iyi de.
Onu geliştirmiştir o.
Geliştirmiş olabilir, doğru. Geliştirmeye de pek gerek yok. Yüksek daha geldi geldi. Allah belanı, nereden geldi?
Arkamda.
Allah.
Bıçak attı.
Orada var ya.
Sonra da öldü.
Bıçağı yedik bu sefer.
Daha fazla video istiyorsanız beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.
Evet. Videolarda beğenirseniz sevinirim. Nerede lan bunlar? Allah belanı. Bu nereden geldi lan?
<laughs> Korktu.
Allah.
Bunda.
Ben de korktum ya. <laughs> Mal mı da etrafında dönüyor.
<laughs>
Bıçak attı, ona üzülüyorum ya. Bıçak umarım bozuluyor.
Niye?
Tek atıyor.
Atamam, atamayacağım diyor.
Ne bileyim, kolay yiyor. Yok yok, Allah belanı, sağında da var kardeş, ne?
Arkanda sandın aynı halay bozanı.
Alay bozanına neyse.
<clears throat> Alper bir de öldüğünde ben oynayacağım. Görürsünüz arkadaşlar, ben ondan daha iyi oynuyorum.
Dur bakayım, dur. Şunu bir alayım da. Gel lan buraya. Allah belanı, adamlar yirmi beş kişiler.
Bomba attı, bomba at.
Başkan şunu bir alayım da önce.
Bomba at lan.
Aha, aldım. Oha oğlum, bunlar kaç kişi geliyor?
Ben oynamam.
Al bakalım hadi Can.
Şimdi al bakalım diyor da kafalarını vereceğim, görürsünüz arkadaşlar. Senin kafana
Onu al, ona bıçak at. Helal be.
ikisini de öldürdüm. Ortasına at.
Candan beklenmedik hareket.
Ne alaka lan?
Devam et. Şu yukarı çık bence. Aha onu al al.
Hı hı.
Bıçak at, bıçak at.
Git yakana.
Allah belanı.
Oyun kastı.
Bir şey olmaz sana. İyi la, bizi öldürdü. Kaza attı, neler. Onu da alırsın. Depar depar depar. Aha onu bıçak bıçak. Uf, cinayetler serisine başladı, helal olsun.
Hmm.
Candan bunu hiç beklemiyordum.
Aha. Olay bozana sen arkasından gelirsin.
Alay bozan. Ya alırız da.
Oha! İki kişiyi nasıl aldı lan?
Yardım ettik. Evet alayım.
Hmm. Şimdi Alperen oynuyor bakalım Alperen.
Sen balına iki adam aldın lan.
Ne iki adam la? Dört tane adam aldım. Ha, direkt öldü.
Oğlum bat. Dur bekle şimdi, dur bekle.
Direkt öldü.
Battalı bir alayım da sonra geleceğim. Battal başkana bak, adam oldu. Adam ne yaptı? Bir şuraya çıkacağım, nişancılık yapayım.
Ha.
Sniper yapayım, evet. Oyun bitmek üzere.
İki, üç, iki, bir bitti.
iki, bir. Allah iyi ölmeyek de.
Kaçıncısın lan? Şimdi on üç adam, sekiz öldürme.
Kaç adam almışız? on üç adam almışız, iyi. Birinciyiz.
Bölümler.
Geç ya. Sonra seçeriz. Evet işte bu oyunda böyleydi arkadaşlar.
Ee, Saat kanalına abone olmayı unutmayın. Tekrardan söyleyeyim. Beğenmeyi de unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Kapat.